Yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Canlarım, sevenimin biri patatesli mantı yap da babaanne dolabıma koyacağım Ramazan'a dedi. Bugün inşallah o yavrumun istediğini yapacağım. Şimdi malzemeleri göstereceğim. Patatesli mantı. Patateslerimi haşladım çok şükür. Canlarım yiyin şöyle ebezik olmasın. Patatesler şöyle çatalı batıracağım. Şöyle çatlamasın patatesler. Daha güzel oluyor. Patatesim haşlandı hamdolsun. Şimdi hamurumun başına geçeceğim. Kadasını aldıklarım 2 tane yumurta. Bir beziye bir yumurta kırarım ben. Bir tatlı kaşığının biraz fazlası da tuzunu koyarım. Şimdi ununu ilave edeceğim inşallah. Hamurumu yoğurmaya başladım. Şu bardağına bir bardak su koydum. Bir bardak su bardağıyla biraz daha ilave edeceğim. Şöyle. Ne kadar iyi kararsanız hamurunuz o kadar güzel olur. Etli mantı gibi çok sert olmayacak. Bir de kadasını aldıklarım. Ben küçücük kaplarda hamur yoğurmak istemiyorum. Alışmışsın. Siz gençler maşallah daha tertiplisiniz de. Niye babaannem küvette yoğuruyor demeyin. Bana bu kolay geliyor. Patateslerimi soydum. 2 büyük baş soğan rondoda çektim. Elimde doğramadım canlarım. Bir tatlı kaşığı tuz. Bir tatlı kaşığı dolusu kırmızı biber. İsteyen karabiber de ilave edebilir. İsteyen bazıları patatesi soğanı kavurup yapıyorlar. Bazıları çığdan rendeleyip yapıyorlar. Ben böyleyi seviyorum. Size ayrıntılarını söylüyorum. Arzu ettiğiniz gibi yapabilirsiniz. Patatesli mantımın içi hazır. Maşallah. Çok da güzel oldu. Çatalla ezdim canlarım. Arzu eden karabiber de ilave edebilir. Baharatlar size özel bir şey.
Hamurum tam 2 bezi oldu. Bu ölçüye göre yaparsanız bak yumuşaklığı da etli mantı hamur gibi değil. Patatesin kolay doldurulması için şimdi açmaya başlıyorum inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi. Elhamdülillah. Güç kuvvet veren sensin ya Rabbi. Rızık veren sensin ya Rabbi. Siz istersiniz de babaanneniz yapmaz mı? Canlarım, gücümün gittiğince, sağlığımın el verdiğince sizlerin yanındayım ben. Hamurumu açtım. Bak canlarım kalınlığına. Siz bilirsiniz de etli mantının bir şey kalın olacak. Şimdi hamurumu kesiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah hamurum çok güzel olmuş. Malzemelerim hazır. İnşallah doldurmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Mantılarımı doldurmaya başladım. Elhamdülillah. Bunu böyle dizili şekilde tepsiyle dolaba koysanız canlarım, donduktan sonra da poşetlerine saklayabilirsiniz inşallah. Çok şükür mantımı yaptım.
Canlarım, Bismillahirrahmanirrahim. Mantımın, patatesli mantımın suyunu koydum. Kaynayınca pişireceğim inşallah. Atacağım mantısının içine. Canlarım, doldurduğum mantılarımı tepsilerine buzluğa koydum, dipfrizime dondu. Bak, saklama yöntemini soruyorsunuz ya. Böyle de saklıyorum dolaba. İnşallah yaparsınız. Suyum kaynadı. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim suyuma. Maşallah. Mantılarımı atıyorum. Şimdi öbür bezisini atacağım inşallah. Sevenlerim hep yanımda olsanız da sizler de yeseydiniz canlarım. Maşallah maşallah. Şimdi mantılarımı kaynamaya bırakıyorum. Şimdi bir kaşık, iki kaşık salçamı koydum. Maşallah. Bak canlarım, mantım çok güzel pişiyor. Kaynıyor. Bakın ha anne de bu benim dediğim ölçüden yaptırırsanız hiç erimez, bozulmaz. Maşallah. Şimdi süzeceğim inşallah. Bu mantının piştiğini bak, hepsi suyun üstüne çıktı. Mantı suyun üstüne çıkınca pişmiş sayılır. Tabii bir tane bakın. Ağzınıza alın da yerim. Biraz soğuk suyu açtım. Maşallah. Mantımı kevgirde süzdürüyorum. Fırın tepsisine boşalttım. Şimdi sosunu yapacağım inşallah. Tabağıma aldığım mantımı önce yoğurtluyorum. Tereyağlı yaptığım salça, pul biber sosumu ilave ediyorum.
Afiyet olsun canlarım. Afiyet olsun. Turşuyla çok güzel gider canlarım bu mantı. Turşuyla çok güzel gider. Maşallah yiyenlere afiyet olsun. Canlarım, mantımı yoğurdum, yaptım, diprizime sakladım, pişirdim, sizlere de gösterdim. Sizler isterseniz de babaanneniz yapmaz mı kadasını aldıklarım. Allah yılına senesine güle güle yitirsin, sağlıklı olsun. Mantı Ramazan'a yapacağım dedin yavrum, işin rast gelsin. Ben de yaptım sizin için. Allah'a emanet olun. Hayırlı günleriniz olsun inşallah.